Muhteşem maçın sonunda kazanan ekip Esnafspor oldu. Karşımızda kaleci Cem ve forvet Hikmet var. Öncelikle Cem'den başlayalım. Hocam kazandınız. Neler söylemek istersin?
Bugün için kazandığımız için çok mutluyum. E, hatalı golden dolayı bayağı bir üzgündüm. Sağ olsun arkadaşlarım özellikle çok büyük özveri gösterdi. Teşekkür ederim. Özellikle Hikmet ikinci gol atıp beni daha, daha da rahatlattığı için. Benden söyleyeceklerim bu kadar, sağ olsun. Arkadaşım benim duygularım daha çok daha iyi şekilde tercüman olacaktır. Bütün arkadaşlara maçta olay olduğu için üzüldük tabii ki. İnşallah bundan sonraki ligde böyle bir şekilde olaylı maçlar görmeyiz.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ve Hikmet'teyiz. Hikmet, kritik bir gol attın. Sen neler söylemek istersin?
Evet abi, çok kritik bir goldü. Son dakikalarda ortam zaten gerçekten gerilmişti. Ama bizim hakkımızmış demek ki. Böyle olması gerekiyordu zaten. Biz oynadık, kazandık. Cem abimiz yeni geldi takıma. Gerçekten çok iyi maç sergiledik. Hatalı golden dolayı yedik yani, yapacak bir şey yok. Takımca yedik, o da yemedi, biz yedik. Ben de elimden geldiği kadar bu, bu golü telafi etmeye çalıştım. Herkese teşekkür ederim. Bu attığım son golü de Bernam'a armağan ediyorum. Onu çok seviyorum, teşekkür ederim.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Bir dahaki maçlarınızda başarılar dileriz.
Sağ olun.